Herkese merhaba YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Alkış. Bugün harika bir uçak kullanacağız. Hazır mısın kocam?
Ben hazırım. Sen hazır mısın?
Ben çok hazırım. Şimdi birazdan eşofmanlarımızı rahat bir şekilde giyindikten sonra Tuğhan'ın kuzenine gideceğiz. Ve onun oyun odasında inanılmaz bir oyun odası var. Çekeceğim size. Harika bir uçak süreceğiz. O zaman hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hazır mıyız? Biz geldik. Bu montajı yapacak olan kişi şuraya yazsın. Hasan. Çık çık çık. Hasan Öztaş, Tuğhan'ın kuzeni. Bekar. Heyecanlı mısın?
Evet.
Uçak oyunu oynayacağız şimdi.
Kesin seni yenerim.
Hayır. Ben kesin yenerim. Oyun hakkında Hasan şimdi bize biraz bilgi versin. Bir saniye. Gel Hasan, bize bilgiler ver. <laughs>
İşte bir dünya haritası var. Uçuyorsun, kaçıyorsun.
Bu kadar mı yani? Pilotlar falan kullanıyormuş galiba.
Bilmiyorum, doğrudur. Olabilir.
Nasıl ya? <laughs> Az önce söylüyordun ya kanka.
Ama dünya haritası var. Birebir dünya haritası. Onda uçuyorsun işte. Güzel. Pilot olmak isteyenler bundan başlayabilir. Dünyada çok satan bir oyun yani.
Vay. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Hasan'ın odasını dilerseniz birlikte gezelim. Burası inanılmaz güzel bir yer. Harika bir koltuğu. Burada ikinci bir bilgisayar köşesi var. Devasa bir ekran. Şu önümüzdeki, bilmiyorum ne kadarı gözüküyor ama bayağı büyük. Burada da bir monitör daha. Masaj aleti var burada. Yorulduğunda yatıp dinleniyor. Sen bir şeyler söyle.
Heyecanlıyım. Bugün pilot olacağız.
Hazır mısın?
Asıl sen hazır mısın? Ben 50 kere oynadım.
Ben çok iyi hazırım çünkü içimde zaten bir pilot var benim.
<laughs> Hangi içinde?
<laughs> En içimde, hiç kimsenin bilmediği derinlerde.
Hadi bakalım.
Hadi başlıyoruz o zaman.
Başlayalım.
Çipi çipi çapa çapa. İyi miyim?
Değil mi arka tarafa?
Şu anda Sabiha kalkışlı Atatürk Havalimanı inişli uçağımız için geri sayım başladı.
Çat. Göreceğiz.
Boeing777 Turkish Airlines seferli uçağımızın şeyi için hazırız. Çok heyecanlıyım. Gidiyoruz. Şu gaz kolu. Bunu böyle tutuyorum. Gaz kolu. Şurada el freni. Buraya basarak el frenini indireceğim. Sonrasında uçağın kontrolü için bu kola ihtiyacım var. Bu kol.
Şimdi
Şurada bir panel görüyoruz. Bu panelde uçağımızın rotasını görebiliyoruz. Çok havalı.
böyle yukarı aşağı sağ sol.
Ha, etraf kafamı çeviriyorum.
Şu yön tuşları var ya, bunları şunu aşağı indirirsen ya yukarı ittirirsen uçağın dışını gösteriyor.
Evet. Ha. Hazır mıyız? Geliyor. İşte gazımız köklendi.
Bu bozuk galiba.
Bir şey mi bastın sen az önce?
<laughs>
Bastım bir şey.
Hayır, basmadım.
Bu SBO'nun pis pis uzunluğu bunu kaldırmaya yetmiyor.
Harbi mi?
O yüzden gaz vermiyor aynen.
Gerçekten mi? Şimdi gördüğünüz gibi burası İngiltere.
Hiçbir şey dokunma.
Merak etmeyin arkadaşlar, ben deneyimli bir pilot olduğum için Tuğhan'dan çok daha iyi iniş ve kalkış yapacağım.
Bakacağız.
Bakacağız.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
Yavaş yavaş kaldırırsın 180'e gelince.
Tamam. Vay, çok iyiyim ya.
Bu şey sağ Atatürk şurası mesela Bursa bir yer.
Aa, tamam. Haritayı en son söylerseniz ben anlayamam.
Merhaba, kaptan pilotunuz konuşuyor. Şu anda hava güneşli. Biraz sonra gerçekleştirecek olacağımız iniş programımızda lütfen kemerleriniz bağlı olsun. Keyifli bir gün diliyorum. Ben kaptan pilotunuz Sena Öztaş.
Çıkarın beni bu kaptan. Gazı kestim. Ya muhteşem bir pilotum ya. İsterseniz biraz şuradan camdan bakalım. Vay, çok iyi. Şu an kabindesiniz. Herkese nasip olmaz. Yolcularımız rahatlar. İyi bir uçuş oluyor. Sarsıntısız. Ay ben muhteşem bir pilot oldum ya. Ya havalimanı nerede?
Bak pisti gördün mü? Bak pist.
Ha, gördüm.
Sağ tarafa doğru döndürsen dur indireceğiz onu merak etme.
Sevgili yolcular, şu anda 361 dönüş yapmamız gerektiğini saptadık. O sebepten mütevellit.
Çakılacaksın şimdi çakılacaksın.
Ay gaz gaz! <laughs> Ay olamaz! Hayır!
Sevgili yolcular, şu anda <laughs> rotamız değişti. Size güzel Marmara'mızın sularını göstermek istedim. Ancak nasip olmuyor o da. Batmak bile nasip olmadı.
Bittim mi yani? Ben öldüm mü şimdi?
Ölmedim boğuldun ya.
Aa, ciddi misin? Ya Hasan yaptı. Ya Hasan karıştı. Soldaki pist için sağa dön deyip durdu. Aa.
Hayır, yine inemezdin.
Ben elini çektim.
Hasan yardımcı pilotun sana yardımcı oldu.
Yardımcı pilot yüzünden kafam karıştı.
Bak bir daha.
Daha amatör bir pilotumuz geçecek şimdi sevgili yolcularımız. Sakın endişe etmeyin.
Kaptan pilotunuz T.Ö. konuşuyor.
Rol çalma T.Ö. <laughs> Bas gaza.
İstanbul Havalimanı kalkışlı Sabiha Gökçen inişli P192. Sefer sayılı uçuşumuz.
Neyse sen anonsçu oldun. Kaptan olamadın ki.
Aşk olsun. Ben başarıyorum. Müdahale etme lütfen. Herkes emniyet kemerlerini taksın, kalkıyoruz. Gerçi takmanıza da gerek yok ya. Güvenli bir uçuş olacak.
Evet. Kocamın berbat kalkışını herkes izliyor. <laughs> Ya Hasan hani sana hiç karışmıyor. İçeri gitti Hasan.
Çok iyiyim biliyorum. Türk Hava Yolları'nın en iyi pilotu benim.
Benden sonra.
Gördüm seni denizde boğuldun yolcuları. Hava trafik serbest.
Gidip gel. Ama onu kaptan kendi başına söyler. Yolcuya niye söylüyorsun?
Ben kuleyle konuşuyorum.
Ha, kuleyle. Keşke ben de konuşsaydım kuleyle.
Şimdi ben inerken konuşacağım.
Of.
İniş için izin istiyorum.
Daha buradasın ve buraya gitmen gerekiyor. Daha yani yolun yarısındayken alçalmaya başladım. İşte ben size söylemiştim.
İşte profesyonel pilotluk budur.
Beceriksiz
Çok iyi ineceğim arkadaşlar. Sakin olun.
Yüzündeki ciddiyet <laughs> ve asalet. Pilot asaleti gelmiş sana.
İniş için izin istiyorum.
İniş izni var. Bravo. Bravo. Çok iyi. Bu güzel iniş için gerçekten büyük bir alkışı hak ettin. Hasan, Hasan.
Uçak durmuyor. Pistten çık.
<laughs> Uçak pistten çıktı.
El frenini indirmeyi unutmuşum heyecandan.
Aa, maalesef otobana çıktı uçak.
Şurası... <laughs> Ya.
Alkışımı geri alabiliyor muyum? Sıra bende o zaman. Ama Hasan bana bak bir şey söylemesin.
Sana kimse hiçbir şey söylemiyor.
Tamam.
Bakalım nasıl indireceksin uçağı.
Tamam, çekil şimdi şuradan.
Kuleye kalkış için izin istiyorum.
Bir dakika arayacağım. Devam edin.
Tamam.
Hey, beni kim çekiyor?
Dur bekle.
591 numaralı uçuşçuyum ben. İzin istiyorum.
Çok iyi bir kalkıştı. Tebrikler. Haritam yok. Haritam yok.
Böyle gel, şöyle gel, şöyle in. Genişten al, düz in.
Tamam. Çok iyi fikirdi. <laughs> Gördüğünüz gibi ben bir profesyonelim. O yüzden bakın şöyle yaptığımda bile uçağım kendisi gidiyor.
Otomatik pilota mı aldın uçağı?
Yo, otomatik gidiyor. Çakılacak hali yok ya bir anda.
<laughs> Uçakla hiçbir alakan yok değil mi?
Yok. <laughs>
Ne yaptığını da bilmiyorsun.
Yo, bak pike yapıyorum şu an.
Kene bize bahsetsene biraz.
Pike bir uçağın havada 360 dönmesine denir. Peki sizce bir yolcu uçağı 360 dönebilir mi? Bugün bunu test edeceğiz arkadaşlar. Dönemez arkadaşlar. <laughs> Yükseleceğiz. Sonra iyice ileri gittikten sonra bu kadar yükselmeyelim. Lan bu ne yapıyor? <laughs> Allah kahretmesin. Hayır. Yaramaz pilot konuşuyor. Yolcuları kaçırdım. Yolcular biraz endişeli. Kimse korkmasın.
Buna hiç bakmayın. Yani burada böyle yapacağız, öne efendim böyle öne domalacağız falan hiç gerek yok. Uçak düştü mü herkes birbirine sarılsın.
Ne biçim iniyor lan? Kızım kaldırsın.
Ay!
Hey, you. You're finally awake.
Merak etmeyin, iniyor şimdi.
Şu an gerçekte 500 kişi ölmüş uçakta.
<laughs>
<laughs> Gerçek.
Hayır bakın en azından yavaşladık. Ona şükredelim. <laughs> Hadi kral yaparsın hadi. Hayır olamaz.
Direkt hangara çektin aşkım uçağı.
Aa, ben çok beceriksizim bu oyunda. Ben bari senin şeyin olsam, yardımcı pilotun.
Tamam, sen yardımcı pilotsun hadi.
Tamam. Bakın size bir şey göstereceğim. Hasan Öztaş'a bakın. Nah çekiyor burada. <laughs> Herkes şunu görüyor mu? Bu gerçek bir fotoğraf. Yani screenshot almış bunu şeyden, Forza'dan. Öndeki Hasan, arkada Dünyacan, arkada Görkem ve amcasının oğlu. Bir de şuna bakın. Dünyacan'la Hasan birlikte şey oynuyorlar. Call of Duty.
Ne kadar
<laughs>
Red Dead Redemption.
Red Dead Redemption 2. Yeah! Asi Style'a, Esmerke, Mistiki, Düzce, <laughs> Arabesk Rap, İçim.
Akan yaşlar sensin. Sayın yolcularımız, ben yardımcı pilot Sena Öztaş ve sevgili eşim Kaptan Pilot Tuğhan Öztaş ile
BK 754.
sefer sayılı uçuşumuz için İstanbul kalkış, İstanbul iniş için şu anda hazırız.
İstanbul kalkış, İstanbul iniş için.
Herkese hayırlı bir yolculuk diliyorum.
Muhafazakar pilot.
Herkes dualarını ettiyse kalkıyoruz. Frenler normal, hızlanma güzel, rüzgar sakin.
Tuğhan Öztaş kalkmakta çok zorlandı ama başarılı bir kalkış yaptı.
Hayır, profesyonel. Profesyonel.
Kopilotlukta ilk günüm. Bugün bize çay ikramı yaptı sevgili hostesimiz Hasan Öztaş. <laughs> Bayağı sarsıntısız gidiyoruz şu anda. Ben co-pilot olduğum için yönlendirme yapacağım. Yolun yarısında gazı kesmesi gerekiyor.
Tamam.
<laughs> Bir poz ver de kapak fotosu olsun. Kilise. Tekerlerimiz açıldı. Şu anda inişe geçmiş bulunmaktayız. Personel maaşları yeniden değerlendirilsin. Gördüğünüz gibi kabin crew ekibi yatıyor. <laughs> Kule iniş için izin istiyoruz. Tamam, izin vermiş şakacıktan. Benim kulaklığıma geliyor ya sesi, o yüzden duyamıyor olabilirsin. Sabiha için iniş. Alkışlar kopuyor. Alkışla kanka.
Orada uçak olduğu için genişten dönmüş galiba.
Tabii.
Yolcularımızı nereye bırakacaksın? Heh, buraya bırak gitsin. Sevgili eşim Tuğhan Öztaş'ı bu yolculuk için kutlarım.
Çok iyi indim yine.
Güzel bir uçuştu, evet. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sen de birkaç şey söyle kocam.
Ben de senden söyledim.
Ama ağzın oynadı sadece.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve bu tarz videoların devamının gelmesini istediğiniz için kanala abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri açarsanız da bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.